Şöyle üç tane de çantaya koysun.
Çantayı getirsin.
Ya Allah.
Maşallah, maşallah. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm ya Seyyidina ya Mevlana. Ya Hazreti Siraceddin. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu ve tehiyyatuhu aleykum ve ala sairi ve aleyna bi berekatikum. Allahümme ahşurna ma'ahum. Allahümme ahşurna ma'ahum. Allahümme ahşurna ma'ahum. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Lütuf ettin, ihsan ettin. Dünyadayken bu mübarek zatla bizi tanıştırdın, buluşturdun. Ve şu anda kabri etrafında toplamayı bize nasip eyledin. Kıyamette de bizi ondan ayırma ya Rabbi. Mürşidimizle beraber Hazreti Resulullah'ın şefaati uzmasına nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, onun feyz-i berekatı üstümüzden eksik eyleme ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve gelin. Ya Allah, ya Allah. Gelin, gelin, hemen sıkı oturun böyle. Ya Allah.
Halka yapın, yuva öne doğru gelin.
Ya Allah, ya Allah. Gelin, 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 yürü, yürü, gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin. Arkada da gelin, gelin, gelin.
Orada o çantayı versene. Çantayı buraya gel.
Ya Allah, ya Allah. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz. Safa geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin de bizim de üzerimizde olsun inşallah Teala. Hani bine. Hoş geldiniz, safa geldiniz. En küçük yaş kimdir sizden? Efendim?
O dağıttı.
He? O sen yok, sen otur, sen otur, sen otur.
Otur
Sen yanında kalmasın. Ya Allah. Üstünü alsın, üç tane alırsa bırakma, tamam mı? İki üç tane alırsa yok. <laughs> Yok, yok. Alsın da, alsın da. <laughs> De hadi. Hem şekerinizi alın hem de beraber tevbe istiğfar yapalım. Sen de aynı söylediğimizi söylersin şeker dağıtan. Estağfirullah.
Estağfurullah.
Estağfirullah.
Estağfurullah.
Estağfirullahel azim.
Estağfirullah.
Min kulli zenbin ve etubu ileyh. Allahümme inni tubtu ileyke min kulli zenbin ve ma'siyetin eznebtuhu alimtuhu ev lem a'lemhu.
Ey Allah'ım, erginlik çağımdan bugüne kadar işlemiş olduğum bütün günahlarımdan, büyük ve küçük, bilerek veya bilmeyerek, her ne kadar günah işlemiş isem
Ey Allah'ım, erginlik çağımdan bugüne kadar işlemiş olduğum bütün günahlarımdan büyük ve küçük, bilerek veya bilmeyerek, her ne kadar günah işlemişsem
hepsinden tövbe ediyorum ya Rabbi.
hepsinden tövbe ediyorum.
Tövbe ediyorum ya Rabbi.
Tövbe ediyorum ya Rabbi.
Pişmanım ya Rabbi.
Pişmanım ya Rabbi.
Keşke bu günahları işlemeseydim.
Keşke bu günahları işlemeseydim.
Bundan sonra bu gibi günahları işlemeyeceğim.
Bundan sonra bu gibi günahları işlemeyeceğim.
İşlememeye Allah'a söz veriyorum.
İşlememeye Allah'a söz veriyorum.
İnşallah ya Rabbi bizim sözümüzü kabul eyle ve gerçekleştir bize ya Rabbil Alemin. Bak o da birisi geldi, onu da yeni geldi o arkadaş.
Gel sağ, Aziz abi gel.
Tamam bak.
Boş buraya gel, boş.
Bayatu Hazreti Şeyh Muhammed Osman Siraceddin Sani ala ma baya'a en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve cemi'al enbiya vel evliya. Bayatu Hazreti Şeyh Muhammed Osman Siraceddin Sani ala ma baya'a en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve cemi'al enbiya vel evliya. Bayatu Hazreti Şeyh Muhammed Osman Siraceddin Sani ala ma baya'a en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve cemi'al enbiya vel evliya. Hazreti Şeyh Muhammed Osman Siraceddin Sani kendime şeyh ve mürşid olarak kabul ettim. Tarafıma verilmiş veya verilecek dersleri harfiyen yerine getireceğime söz veriyorum. Allah kabul eylesin. Ben de Hazreti bana verdiği salahiyet dahilinde sizleri hepinizi Hazreti Şeyh manevi evlad olarak kabul ettim. Kendime de kardeş olarak kabul ettim. Allah-u Teala kabul eylesin. El Fatiha ma'ha salavat.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Benim ve bu kardeşlerim tevbemizi kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Cümlemizi nefsimizin şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden, bu zamanın fitnelerinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri, anamızı, babamızı af eyle ya Rabbi. Hazreti Resulullah'ın şefaati uzmasına nail eyle ya Rabbi. Bizi, aile efradlarımızı, milletimizi, vatanımızı, devletimizi iç ve dış düşmanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Zalimlerin yüzünden salihleri helak eyleme ya Rabbil Alemin. Salihlerin yüzü hürmetine zalimleri de fasıkları da hidayet eyle ya Rabbil Alemin. Milletimizi, vatanımızı, devletimizi iç ve düşmanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Devlet adamlarımızı din-i dünya hakkında, mülk-ü millet hakkında hayırlı işler görmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ordularımızı ve bütün İslam ordularını her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu dualarımızı da dergâh-ı izzete kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah-u Teala kabul eylesin inşallah. Teala. Kalp ayna, günah leke, tevbe istiğfar mendil. Elimizde aynamız var. Bir leke geldi, isabet etti. Elinde mendil var, sildik. Ne oldu? Temiz. O leke gitti, öyle değil mi? Ama leke geldi silmedik, leke geldi silmedik, leke geldi silmedik, ne olur? Pas atar. O zaman pas attığı zaman silmesi çok zor olur. Kalp de öyledir. Bir günah işledik. Tövbe ya Rabbi, estağfurullah. Şart değil bir alimin yanına, yan bir türbe, yan bir yere. Dağın başında bir hatamız oldu. Tövbe ya Rabbi. Tekrar hatamız oldu. Tekrar tövbe ya Rabbi. Ama günah işledik, tövbe etmedik. Günah işledik, tövbe etmedik. O zaman ne olur? Pas atar ona. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella berrâne alâ kulûbihim fehum lâ yefkahûn. Ya Rabbi bizi onlardan eyleme ya Rabbi.
Günah işleyip de tevbe etmeyen, günah işleyip de tevbe etmeyenlerin kalpleri üzerine ran gelir diyor Allah-u Teala. Kella bel ran ala kulubihim. Ran nedir? O demiri üzerinde bir pas var ya, demiri yiyor. Bir de parmağını attığı zaman o pas, ran da öyledir. Günah işleyip de tevbe etmeyen insanın kalbine öyle bir şey gelir. Allah bizi muhafaza eylesin. Onun için her zaman tevbe istiğfar lazımdır. Peygamber aleyhissalatu vesselam ve enni le yugaru ala kalbi fe estağfirullaha fil yevmi 70 merreten ve fi rivayeti 100 merre. Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki bazı haller benim kalbim üzerine geçiyor. Halbuki onun kalbi Allahu Teala tertemiz yapmış. Yani o bize ders veriyor. Bazen diyor ben 70 defa, bazen de diyor ben 100 defa estağfurullah diyor. Eğer Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam 70 defa veya 100 defa estağfurullah derse bizim ne kadar söylememiz gerekir artık onu siz mukayese edin. Ama hiç ümitsizliğe düşmeyelim. O kadar günah işledim, o kadar hata ettim. Yok. Bütün ömrünü günahlardan, gafletten geçirse sonunda estağfirullah, tövbe ya Rabbi, pişmanım ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Tamam. Madem ki öyleyse ben şimdi gencim, ben önüme geleni yaparım. O sonunda belli olmaz. <laughs> Ecelimizi bilmiyoruz değil mi? Bizim elimizde değildir. Bakarsam ecelimiz bitmişse, bir günah işledi, o günahın içinde ecel gelirse o zaman ne yapacağız? Hiçbir zaman tevbe istiğfarı tehir etmeyelim. Veyahut da bir alime, bir türbe, bir yere gelip, nerede olursa olsun bir hatamız oldu, beşeriz, günah işleyeceğiz, hata olacak bize. Hemen tevbe, estağfurullah diyelim. Allah-u Teala sizi de bizi de inşallah salihlerden eylesin. Soracağın, nerede dediniz siz?
Biz Türkmenistanlıyız.
Türkmenistan. Hepiniz?
Yok, Afganistan var, karışık var.
Afganistan. Karışık, karışık. Akrabalık bağı var mı bizim aramızda?
Var var.
Nedir?
Müslüman Müslüman.
Aferin. El muslimu ehul muslimi. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sadakallahu azim. Ayet. Allahu Teala sizleri bir erkekten bir dişiden halk etti. Kim onlar? Adem ve Havva. Sonra kabile kabile ayrıldık sizi. Niçin ayrıldık? Bu falan kabilededir, üstündür. Bu falan kabilededir. Haşa, öyle değil. Size ayrıldık birbirlerinizi tanıyabilmeniz için. Peki ya üstünlük yok mudur? Var.
İnsanlar birbirinden üstünlüğü yok mudur? Dini için var. Nedir? İnne ekremakum indallahi etkakum. En mükerrem Allah'ın yanında en muttaki olandır. Muttaki nedir? Allah'ın emirlerini yerine getirip Allah'ın yasaklarından uzak kalırsa en muttaki odur. Bu filan kabilededir, üstündür. Bu filan alimin oğludur, üstündür. Filan şeyhin değil. Kim takva yaparsa üstünlük o nedir? Peygamberin oğlu, babası peygamber oğlu kafir oldu. Kocası peygamber hanımı kafir oldu. Kocası kafir hanımı Asiye validemiz büyük makamaya ulaştı. Amel, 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 amel. Dünya işi de öyledir. Babası zengin birisi. Babası vefat etti, gitti. Ya, ne çalışacağım ya, yeter ya, bu mal bana zürriyetime yeter. Girdi, bitirdi, eli boş kaldı. Ne evladına bir şey bıraktı, ne kendine sarf etti gitti. Ama babası zengin, tamam oldu, vefat etti. Ne çalışacağım bunun üzerinde ben de, evladım da benden sonra fayda görsün, Müslümanlar da fayda görsün, işte o fayda değil. Dini de öyledir, dünya da öyledir. Hem dini işlerinde, babam zaten alim, veli, ben falan velinin oğluyum zaten. Ne canımı eziyete vereceğim, gece namazı kılacağım. Yok. Emek verdi, o hale gitti. Sen de emek ver. Onun üzerinde, o servetin üzerine sen de servetini artır. Allah cümlemizi inşallah o şuuru nasip eylesin. Allah cümlemizi gaflet uykusundan uyandırsın. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu En-nasu niyamun izâ mâtu entebehu. İnsan uykudadırlar. Nasıl? Ha biz şimdi uykuda. <clears throat> Ama öldükten sonra uyanır. Eyvah! O zaman eyvah. Uyku böyle başımızı koyup da uyku değil onun orası. Gaflet uykusundan. Kendime günah işler bilmem ne. Öldükten sonra eyvah, ama o zaman eyvah fayda vermez. Öldükten sonra artık eyvah pişmanlık vermez. Ama şimdi dünyadayken eyvah, ey ben ne yapıyorum ya, şimdiye kadar yaşım bu yaşa geldi. Ne yapıyorum? Tevbe, pişmanım ya Rabbi, estağfurullah. İşte bu fayda verir. Allah sizden de bizden de razı olsun inşallah. Şimdi sizin de soracağınız bir şey varsa söyleyin. Sizin veya başka size bir tavsiyesi varsa bize bildirin.
Hocam senden Allah razı olsun.
Cümlemizden. Cümlemizde Allah razı olsun. Allahu Teala size de uzun ömürler versin inşallah Teala. Ben de artık yaş kemale gelmiş, evet.
Hocam bundan daha uzun ömürler versin Allah.
Cümlemize salih ömür. Salih inşallah. Akıbetimize hayır olsun inşallah. <clears throat> Eğer ameli salih ise uzun ömür daha hayırlıdır. Ama ameli salih değilse kısa ömür. Allah Teala inşallah salih ameller cümlemize nasip eylesin. Ömrümüzün sonu akıbetinden daha hayırlı eylesin inşallah Teala ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi.
Evet efendim. Başka soracağınız şeker veririm. Evet, herkes şeker aldı.
Almayanlar varsa
Hocam ülkelerimiz için dua ederseniz memnun oluruz ya.
Efendim?
Ülkelerimiz için dua ederseniz, vatanımız için.
Ne için?
Ülkelerimiz için, vatan için
Ha, okey. Zaten dua ediyoruz, devam ediyoruz.
Afganistan, Türkmenistan, Türkiye.
Evet. Bütün Müslümanlara la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen herkese dua ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah selamet versin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme ya Allah ya Allah ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram neselüke bihakkı ismikel azim en tusalli ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin salaten kamileten tammeten tehfazu biha nefsi vel hadirin ve ehlehum ve emvalehum ve evladehum ve biladehum <clears throat> min kulli su'in ve min kulli münkerin min kulli afat ve beliyatin diniyeten ev dünyeviyeten. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Beni ve bu kardeşlerimi nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, bu zamanın fitnelerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemizi en büyük düşmanımız nefsimizdir ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi nefsimizi ıslah eyle ya Rabbil Alemin. Seyyidina Yusuf ala nebine aleyhissalatu vesselam ve ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâretun bisû'i emri şerif. Yusuf Peygamber diyor ki ben nefsimi tezkiye etmiyorum çünkü nefs kötülükle emrediyor. Ya Rabbi bizi o nefsin şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Milletimize, vatanımıza, devletimize iç ve düşmanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Günahımızın yüzünden zalimleri, fasıkları başımıza musallat eyleme ya Rabbi. Ben de dahil senin bu kulların, kardeşlerim. Evimize dönünce salimen, ganimen, mağfuren, mahfuzen evlerimize varmayı nasip eyle ya Rabbi. Ben de dahil ya Rabbi, kimin bir sıkıntısı varsa ya Rabbi, sana malumdur ya Rabbi, o sıkıntılarımızı izale eyle ya Rabbi. Hastası olanların hastalarına şifa, dertli olanların dertlerine deva, borçlu olanların borçlarına eda, naşad olanları da şad eyle ya Rabbi. Müslüman eşlerin arasında birlik, beraberlik, muhabbet ihsan eyle ya Rabbi. Kimin evinde bekari varsa kız veya oğlan onların da kısmetlerini aç ya Rabbil Alemin.
Bu dualarımızı da dergâh-ı izzetten kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bunu da aynı benim gibi hem söyleyin hem yapın. Bunu Hazreti Şeyh tavsiye ediyordu. Her mühim olan işin başında. Bir işe gidiyorsun mesela. Üç salavat evvela Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Üç defa sonra bunu ya beraber söyleyin. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin ve cümlemizin üzerimize olsun inşallah. Allah sizleri bizi de hayra muvaffak eylesin inşallah.